Selam kankalar. Bugün sizlerle birlikte kankalar. Artık B'leri oynamanın zamanı geldi. B aşamalarını oynamayı istiyordum. Neyse. B aşamaları zaten kolay arkadaşlar. Hiç zor değil. Evet. Artık sona yaklaşıyoruz Dendimen'de. Zor modu da oynayacağız. Buzovalar ve dehşet bölgesini de oynayacağız. Eski sürümleri de oynayacağız. Yani bir sürü video fikri çıktı yani aradan. Yani bayağı bir var Dendimen'in bitmesine. Eski sürümde ama değişen çok bir şey yok. Sadece ilk bölüm o kadar uzun ki yani bu kadar. Tamamdır. 3 tane B aşaması var arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Hayır, tamam değil. Siz çok ordunuz ama. Evet, bitirdim. Sonunda bitti. B artı aşaması. Para bize ifade etmiyor kankalar. Ne para vermese de olur. Öyle yani. Belediye biraz zormuş. Aklıma otobüsteki otobüs olarak belediye geldi.
Ama biz çok B7'ye bilmiyoruz. Tam söyleyemedim. Dilim uyuştu. Tamamdır. Hadi. Ninja yıldızını almam lazım. Evet. Ya neredesiniz lan adamlar? Bir de bunu YouTube'a yükleyeceğim ya, çok zor olacak. Şimdiden uykum gelmeye başladı. Siyahları aradan çıkartmak iyidir. O yüzden bir sürü siyah atacağız. Hop, sardıramazsınız. Hayır. Olamaz. Tam da zamanında mı oldu ya? Bu aşamalar biraz zormuş. B8, B9 da var. Ne oluyor? Devam, devam. Her şeye devam. Her şeye rağmen devam. Devam. Evet. Şimdi devam etmemiz lazım. Evet. Başardık. Başardık sonunda.
Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar bir ara ara vermeyi düşünüyorum. Bir ara ara verme şansım var. Çünkü artık okul açılıyor. Derslere çalışmam lazım. Sınavlar başlıyor. Fazla çalışmam lazım. Üzgünüm ama çalışmam lazım. Hop böyle de gebertiyiz adamı. Bizi sen bok mu sandın? Biz gebertiyiz adamı. Evet. Hayır, hayır, gebereceğim, gebereceğim. Tamamdır. Arkadaşlar bunu da kazandık sonunda. Yani daha aşama falan yapmayı düşünmüyorum. Çok zordu. Bunu yaparım bir de. Biraz gelelim arkadaşlar. Biraz kayıt noktasına kadar gelelim. Parmağım, Tanrı'nın parmağı o ne? Bu mu? Bu parmak mı abi? Bu lazer. Siz kafayı mı yediniz lan? Burada adamlar ile uğraşmayın arkadaşlar. Yoksa zaman kaybedersiniz. Hemen ölebilirsiniz. Yani öyle olur. Evet. Gel lazer. Şunun işini bitir. Tamamdır. Biraz da oynasak yetiyor bize.
Daha yeni mi fark ediyorsunuz Azeri? Ya lazer var oğlum, siz niye bana darıyorsunuz hala? Ya kendi hayatınızı kurtarın. Yazık size valla. Vallahi işler sıkıntıya döndü. Oh, tamamdır. Kaydedelim. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.